Merhaba sevgili arkadaşlar, Rençber TV'ye daha güzel, daha rahat iş yapacağız. Biber bugün de gübre atıyoruz. Attığımız gübre atacağız. Şöyle şu taraf Elci Ahmet. Sevgili arkadaşlar 1-1,5 litre civarında bir yerde küçük bahçe falan sulamak için, çünkü su az. Ha, 1-2 dönüm olsa gel. Ahmet de çay yapıyor. Sonra videoya devam edip eklerim. Bu ben görülüyorum, bazı yapraklar susuzluktan hafif dönmüş. Bir de 5 litrelik bidon arkadaşlar, benzin doldurduk. 3 litre olsun. 3 litre olmaz da 2-2,5 litre. Bugünkü işimiz de bitti. İşlerimizi bitirdik. Bundan sonraki biber yani kıymete. Merhaba sevgili arkadaşlar, Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Bugün benim bir kameramanım var. Onun sayesinde daha güzel, daha rahat iş yapacağız. Biberlerimizin viyollerini doldurduk. Gelecek hafta şaşırma yapacağız. Bugün de gübre atıyoruz. Attığımız gübre 20-20 arkadaşlar. 20-20 taban gübresi. Getir buraya Ahmet. Bu şekilde ayarlıyoruz. Kantara katıyoruz. Gel çek bakalım. 2500 kilo, yani bu 2,5 kilo arkadaşlar. Bunu 250 viyola atacağız. Şöyle şu tarafa gel. Gel hadi gidelim. Şimdi önden böyle gübreyi atıyoruz. Arkasından da suluyoruz. Bir kere sulayacağız. Öğleden sonra bir daha sulayacağız ve 4 gün bekleyeceğiz. Gel Ahmet gel. Sevgili arkadaşlar, 2,5 kilo gübremiz vardı. Şu telefonda yine geldi de dur kapatayım şunu. 2,5 kilo gübremiz vardı. Bunu 250 viyola atacağız. Aklınızda olsun. Her viyol için 10 gram. Kaç tane viyolunuz varsa ona göre hesaplarsınız. Bunu 250 viyola atacağım için ben bunu 2,5 kilo ayarladım. Bu tarafa gel, önden gel.
Bu şekilde serpiyoruz. Daha sonra da arkadaki şekilde de birader suluyor şu anda. Üzerini suluyoruz. Şunu bitireyim de daha detaylı konuşacağız inşallah. Ama bunu attıktan sonra kesinlikle hemen şaşırma yapmıyoruz. En az 4 gün. En az 4 gün beklememiz gerekiyor. 4 günden erken şaşırma yapsak ne olur? Şimdi fideler taze. Gübreyi de atmışız. 2 gün geçti veya yarın oldu. Diyelim ki biz bunu eğer ekim yaparsak fidelerde yanma meydana gelebilir. Bu nedenle gübreyi attıktan sonra en az tavsiyemiz 4 gün beklemeniz. 5-6 gün daha beklerseniz kafanız rahat olur. Ama kesinlikle 4 günden önce ekmeyin arkadaşlar. Bir telefon daha geldi. Bu arada telefon geliyor ya. Geçen gün bu benim telefon müziği bir video attım. Harun Hoca ile konuşuyordum. Oradan telif geldi telefon müziğinden. YouTube böyle biraz fazla duyarlı bazı konularda. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Videodan sonra arkadaşlara döneceğim inşallah. Durumlar bu şekilde. Biz de Allah nasip ederse 5 gün sonra şaşırma işlemini yapacağız. Bu sene av tüneli kullanmayacağız. Çünkü hava sıcak. Biz bir haftada gecikmeli yapıyoruz. Bu nedenden mütevellit şey yapacağız. Gelecek hafta tünelleri çekmeden ekimi yapacağız. Bunu bitireyim Ahmet ben artık ya. Aman kafa gitti. Tamam, ver bana. Teşekkür ettik. Bu da benim Elci Ahmet. Sevgili arkadaşlar, gübrelememizi bu şekilde yapıyoruz. 20-20 kullandık. Siz isterseniz 3-15'te kullanabilirsiniz. Bu iki gübrenin haricinde pek gübre tercih etmemenizi tavsiye ederiz. Yani ya 20-20 kullanın ya 3-15 kullanın. Ama 20-20 bana göre 3-15'ten daha güzel. Bu gübreyi niye atıyoruz? Şimdi bunu biz fidelere ektikten sonra 15 gün, 20 gün, bazen bir ay fideler çok küçük, daha yeni kök atıyor. Gübre uygulaması yapamıyoruz. Sıkıntı oluyor. Fideleri yakma durumu olabiliyor. Bundan dolayı biz bu gübreyi atıp bunu sulayıp bir hafta bekledikten sonra o geçecek olan 15-20 günlük süreçte bu gübre bizim bitkimizin ihtiyacını rahat rahat karşılayacaktır. Daha önceki senelerde mesela denemişiz, bunu deneyerek yapıyoruz. Daha önceki senelerde mesela bu kanada attık, bunu atmadık ya. Atmadığımız taraf fidesi zayıf kalıyor. Biraz daha fazla fire veriyor tutarken. Çoğunlukla atılan taraf, yani %50, %60 gübreli taraf daha verimli ve randımanlı oluyor. Şimdi biz demirlerimizi de diktik. Hafif demirleri görmüşken onlardan da bahsedeyim arkadaşlar. Şu gördüğünüz teller kalınlık 14 milim, uzunluk 6 metre 40 santim. Bu şekilde 10 tane 11 tane tel durumunuza göre dikiyoruz. Altta bu sene dediğim gibi tünel yapmayacağız. Bunun da nedeni havaların burada sıcak olması. Soğuk bölgelerde yapacak arkadaşlar mutlaka tünel naylonunu da çekmeleri gerekir. Şaşırma esnasında da dikkat edilmesi gereken hususlar konusunda yine ayrıca bir video yapacağız inşallah. Burası otoban yolu. Daha önce de söyledim. Otoban yolu yapılıyor burada havaalanı için. Biraz fazla gürültü geliyor. Bunda da yapacak bir şey yok. Sulamamızı küçük canavarımız, küçük motorla yapıyoruz. Bu yeni aldığım motor. Bakınız işimizi görüyor. Çok güzel suyumuzu da basıyor. Buna küçük enişte diyorum arkadaşlar. Hani Şaban'ın filminde küçük salıverin küçük enişteyi diyorlar ya. Bu o arkadaşlar. Suyu hemen şuradan alıyoruz. Su yerimiz de yakın. İrtifa yok. Düz yerde şöyle 50-60 metre hortum takıyoruz. Birinci güzel güzel gönderiyor bize. Bir su durumuna da bakalım. Suyumuz da bu şekilde. Bu motor işimizi görüyor. Burayı bitirdikten sonra öbür tarafta Mehmet Emin'in tarlası vardı. Orada da 5 çadırımız var. Orayı da sulayıp gübresini atacağız. Ve artık zamanı gelince şaşırmasını yapacağız. Bir hafta bekleyeceğiz ama beklememiz gerekiyor.
Başka bahsetmediğim, önemli olarak gördüğüm belki şu anda unutmuşumdur. Çünkü öyle bir not falan almıyorum ben. Öyle videoyu çekerken aklıma gelenleri söylüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlara kazıklar dikilecek şu başlara. Daha önceki seralarımda görmüşsünüzdür. Ortaya ip çekilecek. İşlemi, kaba işlemi bitmiş olacak. Sadece şey kalacak. Şaşırma işlemi kalacak. Bu arada geçen bu su motoru hakkında videom vardı. Yakıtı nasıl, tarla sulanır mı falan diye şey yapmışlardı. Arkadaşlar saatte 1 litre civarında, 1-1,5 litre civarında bir benzin yakıyor. Ama bununla tarla sulanılmaz. Çünkü küçük, küçük suyu az. Böyle ara işlerde küçük bahçe falan sulamak için, çünkü su az. Bir inçlik bir su veriyor. Ufak işlerde kullanabilirsiniz ama öyle tarla sulayayım, domates ektim, biber ektim. Bir iki dönüm olsa gene iş görür de. Ama çok da fazlasını kesinlikle iş yapamaz. Şimdi tarlaya geldik. İşi yarıladık sayılır. Ahmet de çay yapıyor. Çayımız da olmak üzere. Bir de çay içeceğiz. Bunun haricinde başka gübre atmayın arkadaşlar. Macera aramayın kendinize. Şimdi anlatacaklarım bu şekilde. Eklemek, aklıma gelen eklenmesi gereken bir şey olursa sonra videoya devam edip eklerim. Yoksa daha sonra iş bitince Allah'a ısmarladık diye videonun devamını getireceğim. Arkadaşlar bu tarladaki işimizi bitirdik. Gübresini attık. Suyunu verdik. İkinci seferi de dönüyoruz. O da bitmek üzere. Bu da bittikten sonra şu bir bölüm kaldı. Küçük enişteyi de alacağız. Ve öbür tarlaya gideceğiz. Buranın bütün işleri bitti. Yarın da buraya yine geliriz. Ne yaparız yarın? Bu direklerini çakarız. Tellerini dikeriz. İşlemin hepsi bu şekilde bitmiş olacak. Şimdi öbür tarlaya da gidelim. Malzemelerimizi yavaş yavaş toplayalım. Öbür tarlaya da gidelim. Oranın da gübresini, ilacını verelim. Fideye de bir su vereceğiz. Fideye baktım susamış. Bu şekilde.
işlemimiz bitmiş olacak. Arkadaşlar fidelerin yanına geldik. Fideler su istiyor. Fidelere bir su vereceğiz. Ondan sonra kalan viyollerin suyunu ve gübresini vereceğiz. Fidelerin durumu bu şekilde. Bunlara hafif bir su vereceğiz. 4-5 güne şaşırma kıvamına gelirler. Bu arada kanaldaki suyu bırakmışlar. Suyumuz çoğalmış. Buradan görülüyorum bazı yapraklar susuzluktan hafif dönmüş. Bir de öğlen saatleri içerisi de çok sıcak, normaldir. Suyu veriyoruz ki biraz canlansınlar. Haftaya ekim yapalım. Suyun düzeyi de bu şekilde. Daha önce ileri gidip kuruyorduk. Bizim bir tane küçük alıcı hortumumuz vardı, sarı. O da suyla beraber gitmiş. Küçük enişteyi de buraya kurduk. Sulamamızı bu şekilde yapıyoruz. Bizim domates biberlerinin boş paketleri. Suyun bırakıldığı iyi olmuş ama suyumuz bol artık. Baraj suları 4-5 gündür bırakılmış tarımsal sulama için. Yağmur yağmıyor çoktan. Demek ki su ihtiyacı var, talep var. Talepler doğrultusunda su bırakılıyor. Şimdi bunu bitirdik mi? Bu yollarımızı da gübresine atalım ve dönüş yoluna gidelim. Bu arada sabahtan beri bu 5 litrelik bidon arkadaşlar benzin doldurduk. Sabahtan beri çalışıyor bizim makine. 1,5 litre kadar bir benzin yedi. Burayı da bitirirsek 3 litre olsun. 3 litre olmaz da 2-2,5 litre gayet tasarruflu yani, motor fazla benzin yakmıyor. Onu da dipnot olarak söyleyelim.
Değerli dostlar, bugünkü işimiz de bitti. Eve gideceğiz. Yine yorucu bir gündü. İşlerimizi bitirdik. Bundan sonraki biber videosu muhtemelen ne olur? Şaşırtma videosu olur. Ona da bakacağız. Yani kıymete değer bir şey görürsek onu da çekip paylaşacağız. Bizim araba geliyor. Bugünkü işimiz bitti. Suyumuz da güzel olmuş. Yeni videolarda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Devam edelim.